Milli Eğitim Bakanlığı'nın kız çocuklarının okumasına yönelik Avrupa Birliği ile yürüttüğü bir proje var. O proje sayesinde kız çocukları hayallerini gerçekleştiriyor, okula gidebiliyorlar. Onlardan birinin hikayesini getireceğiz ekranlara. Ağrılı Ayşe. Bakın hayalleri Ayşe'yi nerelere getirdi.
Evet, çok güzel.
Bu seferki hedefim bir büyük bir müzisyen olmak. Ayşe Alsam'ın isminin çok duyulmasını istiyorum.
Hedefi bu. Herkes Ayşe'yi bilsin, tanısın, kemanını, sanatını tüm dünya dinlesin istiyor.
Sert koşullarda mert yürekler yetiştirir bu topraklar. Yeter ki hedefleri olsun, yolculuk zor olsa da.
Çağla, Yasemin, Mizgin, Hilal, Meryem ve daha onlarcası. Hepsinin bir hikayesi, hepsinin hayali var. O hayallerine kavuşsunlar diye Milli Eğitim Bakanlığı Avrupa Birliği ile ortak proje yürüttü. Kızlarını okutmayan ailelerle görüşülüyor, birçoğu ikna ediliyor ve onlar eğitime, hayata kazandırılıyor. Başarıdan başarıya koşuyorlar. İşte Ağrılı Ayşe.
4. sınıf öğrencisiydim o zamanlar. Ben müzikle alakam yoktu. Alper hocam vardı işte bizden flüt isteyince o ne dedim ya, hani bize gösterince ben böyle bilmiyordum, müzikle alakam yoktu.
Ayşe'nin hayatı 4. sınıfta tanıştığı flütle değişti. Ona bambaşka bir yön verense Seda öğretmeni oldu.
Çok yoksul bir mahallede çalışıyorum. Öğrencilerimde kitap, defter, kalem çok nadir var. İlk geldiğimde bunu fark etmiştim. Ayşe'yi ilk şöyle fark ettim. Blok flütle çok güzel şarkılar çalıyordu. Genelde çocukların maalesef flütü ya da melodikası yok. Ama onun vardı ve de çok emek verdiği belliydi.
Sınıfa girdi. Ayşe'yi fark etti Seda öğretmen. Çok geçmeden fark ettiği bir başka şey ise maddi imkansızlıklardı.
Bana hikayenizi gönderin, size keman hediye edeceğim diye bir yarışmaydı. Ben de aslında <laughs> hikaye anlatmadım. Burayı anlattım, buranın şartlarını anlattım. Yarışmayı kazandık ve imzalı kemanını gönderdi.
Seda hocam bana dedi ki sana çok güzel bir sürprizim var. İşte o akşam uyuyamamıştım. Acaba ne olabilir dedim.
Öğretmeni de öğrencisi de yılmadı. O yarışma birinin hayalini gerçekleştireceğinin, birinin ise emeğinin boşa gitmeyeceğinin habercisiydi.
Ailesini bu konuda ikna etmek birazcık zor oldu. Ayşe'nin başarılı olduğunu da görünce ailesi denemeye karar verdi.
Babası baştan biraz istemedi. Daha sonra Ayşe'nin müzikte bir başarılı olduğunu hocaları iletti bize. Bu durumdan biz de Ayşe'nin bu yolda ilerlemesini istedik.
Peki ya ikna edilemeseydi aile?
Ayşe okumasaydı yani ne olurdu? Evde çalışırdı. 16-17 yaşına geldi mi geleneksel olarak evlendirilirdi.
Ayşe'nin tüm ailelere mesajı var.
Lütfen kızlarınızı okutun.
Evet, çok güzel.